Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer daha önceden kanalıma gelmediyseniz, beni daha yeni keşfediyorsanız ben Elif. Bugün sizlere çok güzel bir serinin yorumu ile geldim. Ee, zaten yapacağımı söz vermiştim. Birinci kitabının yorumunu yapacaktım ama birinci kitabının yorumunu yapasıya kadar ikinci kitabı çıktı. Ee, üçüncü kitabını bu sene içinde çıkarsa okuyabilir miyim bilmiyorum. Sınav senem olduğu için pek fazla kitap okuyabileceğimi zannetmediğim için. Zannetmiyorum yani. Zannetmediğim için değil, zannetmiyorum. Ee, o yüzden direkt iki kitabının yorumunu yapayım dedim. Ama üçüncü kitabını da kesinlikle okuyacağım. Çünkü seri çok güzel bir seri. Yani kesinlikle onda on bir seri. Çok güzel. Ki az çok bence tahmin ediyorsunuz. Şöyle. Lordlar ve Varisler, Krallar ve Soytarıları. Biliyorsunuz ki bunlarda kapak alternatifi var ama ben İkizler Burcu olduğum için Hava Lord'unun kapağını kullanıyorum. Ee, varislerden de Nova'yı çok sevdiğim için o yüzden Nova'yı kullanıyorum. Normalde Nova Balık Burcu'nun e, varisi. Hepimiz Gökyüzü Olmak İstedik serisinin yorumu ile geldim. Şöyle ben kutulu tasarımını aldım başta. Ee, içinde zaten diğer kapaklarının tasarımları da var. Şöyle şunlar varislerin tasarımı. Sonay ve Toprak Varisi ile Ateş Varisi. Ayzer'e son zamanlarda çok gıcık olduğum için ikinci kitabını okuduktan sonra ve birinci kitaptaki e, arkadaşını sahiplenme işinden dolayı çok gıcık olduğum için Ayzer'i kesinlikle kullanmam kapakta. Şöyle varislerimiz ve onların sözleri. Şöyle. Şöyle bir ayracı. Ters tutuyormuşum, pardon. Posteri çok güzel bu arada. Bu da Lordlar ve Varislerin. Ah benim aşk böceğim ya. Şuna bakın şuna. Ya aslında ben Daren'i kullanmak istiyorum kapakta. Kitaplar kalın olduğu için taşıyamıyor kucağa. Daren'i kullanmak istiyorum ama İkizler Burcu'yum ve ben burcumu çok seviyorum. O yüzden Hava Lord'ununkini kullanıyorum ama Daren'e hayranım yani. En sevdiğim kitap karakteri olabilir. Çok seviyorum. Koç burcunu da zaten severim normalde ve Ateş burcu olarak Daren'i de çok seviyorum.
Ay şunun yüzünü görmeyelim lütfen. Toprak Lordu Amon ve su lordumuz. Şöyle bir ayracımız var. Şu şekilde. Ne oldu ablacığım?
Videom bitti mi?
Ay bitmedi. Çekiyorum.
Beni çekiyor.
Sen de geldin evet. Sina, Daren, Amon, Arın.
Sonuncu video mu? Sonuncu mu? Sonuncu video mu?
Evet sonuncu video. Gel bak sana bir şey soracağım Mustafa Selim.
Hı.
Gel. Gel yanıma.
Hı.
Bu kim?
Dayan.
Kimin lordu bu?
Ben.
Sen hangi burçsun?
O. O.
Sen hangi burçsun? Burcun ne senin?
Ali Beroğlu.
Alevler lordu bu. Sen peki ne burcusun?
Ee, Dayan.
Hayır, burcun ne burcun?
Koç.
Evet. Biz şöyle abla kardeş ikimiz de Daren'i çok seviyoruz. Darenciyiz.
Aa, ama işte bu Lord.
Bu, bu nasıl bir lord?
Toprak Lord'u ve çok kötü.
Evet çok kötü. Ne yaptı bu?
Şey yıktı, kuleyi yıktı.
Kuleyi yıktı. Başka ne yaptı?
Bana kötülük yapması olamaz zaten. Yapamaz onu.
Ee, kötülük yaptı. Başka ne yaptı? Benim burcum neydi?
E, İkizler Burcu'nun ailesini öldürdü.
Evet, hava burcunun ayrısı. <laughs> Yani ne kadar seriyi sevdiğimi düşünün. Kardeşime bile öğrettim. beş yaşındaki kardeşime. Hadi git sen ne yapacaksan yap.
Şeyler yıkıldı.
Evet, bir şeyler yıkıldı. Kapıyı kapat Mustafa Selim. Şöyle lordlarımız. Hangi burca ait oldukları. Oğlak, boğa, başak sen topraksın, yaşam verirsin. Keşke almasaydın Amon. Koç, aslan, yay sen ateşsin, yok edersin. Ama tam tersine ayakta durmaya çalıştı. İkizler, terazi, kova sen havasını nefes verensin. Her daim verdi. Ah benim Sinem. Yengeç, akrep, balık, su seninle oynar. Su seni hep hapseder, su delirtir ve delil, e, ve deliler toplumda barınamaz, su taşar. Barındırsalardı barınırdı ama barındırmadılar maalesef. Yani kartlarımız falan her şeyiyle çok güzel. Kitap tasarımı zaten hayran oldum ben. Ee, çok düşünülerek yapılmış bir kitap tasarımı. Çünkü alternatifli olarak bu şekilde ve ciltsiz baskıları da çok güzel. Ciltsiz baskılarında e, posterindeki gibi dördü bir arada verilmiş halde. Şöyle dördü bir arada verilmiş olarak ve çok güzel bence o da. Onu da ben çok beğeniyorum.
Kitapta çizdiğim yerler çok fazla var. Şu anda ışıktan belli oluyor mu bilmiyorum ama bayağı yer çizdim. Kitap çok güzeldi ve çok severek okudum. Fantastik kurgu ve e, ağır bir fantastik kurgu. Zaten kitabın kalınlığından da anlamışsınızdır. E, ama buna rağmen kesinlikle sürükleyici. Eğer daha önceden fantastik okumadıysanız tavsiye etmem. Çünkü ağır. E, okurken bazı yerlerde sıkılabilirsiniz. Ama daha önceden fantastik okuduysanız, fantastik okumayı seviyorsanız kesinlikle okunulması gereken bir fantastik kurgu. Bunu da belirtmek istiyorum. Ayrıca e, bu kitap şu anda çevriliyor. Yani dünyaya açılıyor. Zaten dünyaya açılması gereken bir kitap, bir seri. Gerçekten çok e, bambaşkaydı. Bambaşka bir evreni vardı. Ve şu şekilde söyleyebilirim. Kitaplığımı zaten görüyorsunuz. Kitap okumayı ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. E, fantastik kurgularda okumayı sevdiğimi biliyorsunuz. E, iki bin yirmi birde okumaya başladım fantastik kurgu ama yine de okumayı seviyorum. E, ama böyle bir evren daha yeni görüyorum. Bakın Harry Potter, işte ne bileyim bazı klasikleşmiş olanlardan ayrı olarak diyorum. İlk defa daha yeni görüyorum. Ve gerçekten bambaşka bir evreni, bambaşka bir güzelliği var. İçine sizi çekiyor. O yüzden severek okudum ve hepinize tavsiye ederim. Onda onluk bir seriydi. Kitabımızın yorumuna başlayacak olursak. Noah ve Ayzer aslında bir kasabada yaşıyorlar ama kasabasındaki insanlar e, bazı efsaneleri anlatmayı seviyor. E, o yüzden o efsanelere Ayzer çok inanıyor ama Noah aslında fazla inanmıyor. Hatta hiç inanmıyor. Ama bazı işaretler onları çekiyor. E, bir gün okuldayken e, bir enkaz, işte ne bileyim bir, bir olay oluyor ve e, kendilerini bambaşka bir evrende buluyorlar. E, sonrasında Ayzer e, bambaşka bir evrende buluyorlar ama e, onlara mesela toprak, sonra su, hava bunları veriyorlar ve hangisine en çok ihtiyacı varsa ve burcu neyse ona göre yüzünde bir iz beliriyor, ona doğru e, yöneliyor. Noah ama bunların hiçbirine yönelmiyor. E, çünkü Noah'nın krallığı e, yüzyıllar önce yıkılmış bir krallık. Noah balık burcu. E, Noah'nın krallığı e, yüzyıllar önce yıkılmış bir krallık. E, bu yüzden de onun krallığı belirlenemiyor. Ki zaten su krallığının olanlar da sürgün ediliyor, idam ediliyor. Yani e, onlar barındırılamıyor o evrende.
Ayzer ise Toprak Krallığı'na geçiyor. Ayzer ertesi günde hemen böyle güzel elbiseler, prenses gibi takılırken Nova tam tersi oluyor. Ee, Nova çok fazla zorluklar yaşıyor. Sonra e, eskiden Daren, Sina ve e, Arın üç yakın arkadaş olduğu için ve e, Sina genellikle sadık olan bir insan olduğu için e, Nova'yı alıyor ve kendi sarayına götürüyor, hava sarayına götürüyor. Ama böylelikle de kendi varisini yok saymış oluyor. Çünkü kendi varisini göstermiyor. Ve Nova'nın yüzünde de izi belirmediği için, yüzünde burcunun izi belirmediği için e, onu varisi olarak bir süreliğine idare edebiliyor. Ama bu da Sina'nın kendi varisinin Nova'ya olan nefretini öne sürüyor. Sonra e, Nova işte ormanda falan yaşamaya çalışıyor. Böyle bir şeyler yapıyor kendi başına, kendi ayakları üstünde durmaya çalışıyor. Ki bence durabiliyor. Çok güçlü bir e, kadın karakter. Yani bayıldım Nova'ya. Daren ise e, tam tersi, çok e, kurallara aykırı, kendi başına buyruk, vurdum duymaz, bu şekilde bir karakter. Ama onun böyle olmasını ikinci kitaptaki sahnelerden anlıyoruz. İçim parçalandı gerçekten. Çünkü Amon Daren'in babası. Ama e, bir baba olarak, ne kadar fantastik bir kurgu olsa da bir baba olarak yani kendi çocuğuna acımıyor. Ve ondan hayatını alıyor resmen. Hayatını alıyor. Bazı e, şeylerimiz var hayatta. E, kendimize özgü. Onlar hayatımızda olmazsa hani yaşayamayacak gibi hissederiz. Ki Daren'den böyle bir şeyi çalıyor Amon. O yüzden Amon'dan nefret ediyorum. Bir kitap karakterine ilk defa bu kadar nefret ettim arkadaş ya. Bu kadar şey yapılır mı gerçekten? Yani tamam, fantastik kurgu, başka bir evren, okey. Ama yok, yapılmaz yani. Kabul etmiyorum. O yüzden Amon'dan çok nefret ediyorum. Ama Nova, güzel kızım, ondan çok güzel bir intikam alıyor. Eline sağlık Nova'cığım. Gücüne sağlık, her şeyine sağlık. Sonrasında e, Daren ise tam tersi bir karakter Sina'ya göre. Sina e, ailesine bağlı bir karakterdi ama ailesi yok ediliyor. O yüzden e, sarayının başında durmaya çalışıyor ve tek sağlam saray kitabın sonunda, ikinci kitabın sonunda orası kalıyor diyebiliriz. Çünkü Daren zaten melez bir çocuk. E, babası toprak, annesi ateş. O yüzden ateş krallığının başında ama toprak güçleri de var. Sadece ateş baskın olduğu için ateşin başında ama durmak istemiyor aslında. Ee, sonrasında orası da mesela Daren oraya bakım falan yapmıyor. Ee, ve Nova'yı orada tutamıyor fazla süre. Ee, Nova ile Daren yakın olduğu için Arın bunları bir böyle kıskançlık demeyelim de ona yakın bir şekilde e, istemiyor yani.
Yakın olmalarını fazlasıyla istemiyor. Ama bir yönden de istiyor çünkü onu e, Daren koruyabilir. Çünkü Nova'nın güçleri tam anlamıyla çıkmış değil. Ki güçlerin eğitimini de almadı diğer varisler gibi. O yüzden onu koruması gereken, yanında durması gereken bir lord lazım. Ee, ama Arın'ı istemiyor Nova'da <laughs> bazı sebeplerden dolayı. O yüzden Daren onun yanında oluyor. Yani toprak, ateş, hava, su. Dört element. Dört elementin e, lordları ve onların tartışmaları, kavgaları, birbirlerini yok etme e, isteklerine doğan varisler. Birbirleri için her şeyi yapabilecek, aynı zamanda lordları için de her şeyi yapabilecek varisler. Çünkü e, Nova Arın için e, yedi günah mı öyle bir şey vardı. Birinci kitaptaydı bu, tam hatırlamıyorum. Ama e, bazı günahları işlemesi gerekiyor. Sonrasında Arın'ı kurtarabiliyordu. Ve bunu göze aldı. E, ondan sonra ama birinci kitabın sonunda Arın Nova için bazı şeyleri göze almadı. Yani o yüzden Lordlar bana göre bencil. Yani kendileri için bazı şeyleri evet yaptılar. Daren mesela çok fazla şey yaptı. Ama Daren zaten istenmeyendi. O yüzden yapsa da yapmasa da görünmedi. Ama e, varisler lordları için her şeyi yaptılar. Sonay e, varisi e, lordu için sarayda, kütüphanede yalnız başına durdu. E, Ayzer varis, e, Ayzer varis, e, Amon ise onun lorduydu ve Amon kötü olduğu halde onun yanında durdu. E, kötü olduğunu göremedi. En yakın arkadaşını bıraktı. En yakın arkadaşı sefaletteyken o keyfini sürdü. Yani o da yaptı. Yani onlar lordları için her şeyi yaptılar. Ama e, lordlar varisleri için bazı şeyleri yapmaktan gocundular. Kitap bana göre böyleydi. Ama Daren'le ilgili olan sahneler beni gerçekten çok üzdü. Çünkü Daren gerçekten istenmeyendi. Ee, arkadaşları Sina ve Arın'la küçüklükten beri arkadaşlar ve ilk Nova onları kurtardığında çok güzel bir sahne vardı. Yani o sahne çok güzeldi. Ee, öyle olmaları çok güzeldi. Bunları mahveden e, Lord'un Amon. Bunları mahveden Amon ama kurtarması gerekiyordu. Yani bu üç kişinin de kendi aklı vardı ve bunları yapmaları gerekiyordu. Ee, bazı böyle güçleri falan uygularlarken çok <laughs> güzellerdi. Ya o sahneler beni gerçekten cezbetti. Mesela e, ikinci kitapta suyun üstünden de konuştuklarını duyabilmeleri. Suyun gücü, suyun hafızası vardır. Yani bu çok güzel bir sahneydi. Çok hoştu. Ee, ve Lordlardan bence bencil olmayan Daren'di. Yani bilmiyorum, Sina'yı çok seviyorum. Çok e, nazik olarak gösterilmişti. Ama yine de yani kendi varisini bile yok saydı. O yüzden Sina da bu yönden değil ama Daren gerçekten çok tatlı bir karakterdi. Ee, istenmeyen, kötü çocuk görülen bir karakterdi aslında. O yüzden çok severek okudum. Ee, tüm karakterlerini Amon dışında sevdim. Gerçekten hepsinin kendine göre açıklaması vardı. Ama Amon'unki sadece güçtü. Tek açıklaması güçtü. Ve e, bu bir zaman sonra gerçek hayatta hem insanları yıpratır hem de kitaplarda kötü karakter olarak anılır. O yüzden hiçbir zaman böyle güç güç diye zıncımızı sıkmaya bence gerek yok. Ee, bir fantastik kurgu olmasına rağmen içimize işleyen, aynı zamanda ders çıkarmamızı sağlayan bir seriydi bence. Yani bana göre. Ee, herkese okumasını gerçekten tavsiye ederim. Yani fantastik okuyanlar eğer Türk yazar deyip de fantastik okumamazlık yapıyorsanız yapmayın arkadaşlar. Yani gelin bu iki kitabı okuyun. Yani sırf e, Türk yazar diye okumamazlık yapmayın. Çünkü bizim milletimiz e, Türkler fantastik yazamaz diyeni çok fazla. Yani ya da gençlik kitabı yazanlar onlar yazar mı diye anılanlar çok fazla. Buyur sen gel yaz. Çok biliyorsan. Yani o yüzden böyle bir şey sakın yapmayın. Gelin okuyun. Yani okunmaya değer bir seri. Herkese tavsiye edebileceğim bir seri. Ee, Daren'i herkese anlatabileceğim bir karakter. Noah'yı çok seviyorum. Sina'yı da çok seviyorum. Ben çünkü burcuma çok sadık bir insanımdır. İkizler burcum çoğu insan sevmez ama ben kendi burcumu çok seviyorum. Belki ikizlerin tüm özelliklerini taşımadığımdandır. Yani çünkü gerçek ikizler gerçekten zor bir karakter. Ama ben bilmiyorum. Bana göre taşıyorum ama dışarıdan bakanlar yükselenimin, yükselenimin akrep olduğunu söylediğimde akrebe daha yakınsın diyorlar. Ama annem diyor ki dışı sizi içi beni <laughs> yakar diyor. Yani evde ikizlermişim, onu da öyle diyor. Bu bilgiyi ne yapacaksınız bilmiyorum ama neyse. Yorumcunuzu tanıyın diye açıkladım. <laughs> Yani okuyun. Okuyun. Okutturun bu seriyi lütfen. Yani bunu okumanız için herkese yalvarabileceğim bir seri. Yani herkese okutturabileceğim bir seri. Kardeşime de okutturmak istemiştim aslında ama yarısına kadar okudu. Yarısından sonra bıraktım. Keşke okusa çünkü çok güzel bir seri. Yani mükemmel. Yani iyi ki aldım. İyi ki okudum. Ben bunun e, satışının ne zaman açılacağını okuldayken takip etmeye başladım. Yani o derece seviyorum. E, saat bir buçukta mı ne hatta satış açılmıştı yani öyle bir şeydi. Yani gerçekten çok güzel bir seri ve yani satışa açılacağı dakikayı bekleyen biriyim. Öyle düşünün. Ee, çok severek okuduğum bir seriydi. Konu bak başka bir evrene geçiyorlar ve o evrendeki bazı şeyler tepetaklak olduğu için varisler de zorlanıyor. Ve sonrasında birbirleriyle beraber e, bir dayanışma içine giriyorlar. Bunu ikinci kitapta zor başarıyorlar ama yine de başarıyorlar bir şekilde. Ee, Arı'nın son kitaptaki düşüncelerini çok beğendim açıkçası. Sonuna doğru olan kısımdaki düşüncelerini çok beğendim. Ee, Daren'inkileri zaten çok beğeniyorum. Yani Daren çünkü o. Ee, Daren bazı şeylerde e, Nova'dan bazı şeyleri çaldı. Evet. Ama eğer onları yapmasaydı e, Nova bir süreliğine bile orada duramazdı. Amon anında ona tepki verirdi. Diğerleri koruyamazlardı. Çünkü diğerleri de e, Nova geldikten sonra baş göstermeye başladılar. Yani baş kaldırmaya başladılar. E, o yüzden diğerleri de Nova'yı koruyamazdı. Ama bu şekilde bazı şeyleri çaldığı için Daren ondan e, Sinan'ı koruyabildi. Bir yere kadar. Sonrasında zaten Arın'ı getirdi. Sonra kendi ayakları üstünde durmaya çalıştı. Yani gerçekten Nova çok güçlü bir karakterdi. Yani bambaşka bir evrene geçiyorsun ve diğer evrende bıraktığın baban ve deden var. Ee, onları görmek istiyorsun ama onlar da hatırlamıyor bu arada. Çünkü diğer evrene geçtiğinde e, dünyadaki insanlar seni hatırlamıyor. Ee, ikinci kitapta bir sahnede Daren'le ilgili bir sahne vardı. Onu tam anlayamadım. İnşallah üçüncü kitapta onunla ilgili ayrıntılı bir sahne gelir. Ee, yani o kişi Daren miydi onu düşünüyorum. Tam emin olamadım onu. Ee, okulda okuduğumda belki de anlamadım yani tam hatırlamıyorum. Bir de okuyalı da bayağı bir zaman oldu. Ya işte kitapları okuduktan sonra hemen yorumlamak istiyorum ama vaktim olmuyor. Böyle üç ay beş ay sonrasına kalıyor ve e, kitabın bazı ayrıntılarını unutuyorsun. İnsanın sonuçta. Ki e, Y K S çalışan bir insanım. O yüzden <laughs> aklımda bazı şeylerin tam anlamıyla kalması mümkün değil. Hele kurguların hiç değil.
O yüzden direkt yapmak istiyorum ama onu da vaktim olmadığı için yapamıyorum. Bazı yerler eksik olduysa ya da isimleri yanlış söylediysem kusuruma bakmayın. Ee, hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. N G Kabal'ın kalemine bayılıyorum. Yani e, zaten ilk başta Gençlik serüveniyle başladım okumaya N G Kabal'ın. E, onda Ayçiçeği Karnavalı ve Dolunay'la Açan Çiçeği çok beğendim. Dolunay'la Açan Çiçek zaten favori kitabım. Ve hüngür hüngür ağladım sonunda. Yani aklıma geldikçe bile hala gözlerim dolar. Çok e, üzülürüm. E, bilmiyorum ya değişik bir zamanda okudum ya da gerçekten ağlanılması. Yani e, kendi halimize ağlamamız gereken bir kitaptı. E, o yüzden onu çok seviyorum. E, aynı şekilde Gecenin Hikayesi serisinde okuduğumda çok güzel sahneler vardı. Çok ders çıkarmamız gereken. O da bir fantastik kurguydu. Ee, ki zaten N G Kabal ilk yazarlık hayatına o kitapla başlıyor. Yani Gecenin Hikayesi serisiyle başlıyor. Ee, bir fantastik kurgu olarak. Yani düşünün, Türksün, yani Türk yazarlar genelde e, fantastikle başlamazlar, biliyorsunuzdur zaten. E, ki fantastik bizim Türklerde okunmaz da. Ama e, N G Kabal kendine güvenip başlıyor ve iyi ki başlamış çünkü çok güzel bir seriydi. Fetih çok güzel bir karakterdi. E, ders çıkarmamız gereken çok fazla yer vardı. Ve devam kitabını sabırsızlıkla bekliyorum. Çünkü e, çok değişik bir yerde bitti. Ve sonrasında ise Lordlar ve Varisler, Krallar ve Soytarıları aldım. Ve iyi ki aldım. İyi ki okudum. Çok güzel, yani iki kitap çok güzel bir seri. Çok severek okuduğum, zaten defalarca kez söyledim videoda. Ee, eğer diğer videolarımı izlemediyseniz mutlaka bir göz atın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Instagram'da bir tık daha aktifim. Orada okuduğum kitapları daha ayrıntılı görebilirsiniz. Ee, o yüzden oradan takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Toprak bu şöyle şu şey bu eski oysa. Ne nerede?
Yenileri burada işte, yani kitaplar burada.
Tabloyu onlar mı?
Hı, kitaplar bunlar.
Yani bu toprak boyutu bu bu bu.
Hayır, bu İkizler Burcu.
Bu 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 hayır bunu bunu diyor.
Bu hava.
Benim burcum nerede?
Senin burcun burada.
Be, be, benim burcum kitabım yok.
Var, kitabı var ama ben İkizler Burcu olduğum için senin burcunun kapağını takmıyorum kitaba. Bu da onun kapağı normalde.
Evet bu, ama çünkü sen bu bu lord'dan kıskanıyor mu?
Ay, bu lord'dan kıskanmıyor Ben Daren'i çok seviyorum.
Ama, ama bir tek saçlarındaki şu hava almayı sevmedim. Ama üstü, o, onun dışında güzel.
Evet, tamam.
Şurası da çatlak. Bak. Şüpheli çatlak.
Çatlak değil, yırtıkmış.
Fark ettim işte.